Atatürk'ün, "Benim manevi mirasım ilim ve akıldır" sözünün, gelecek nesillere bırakmak istediği ahlaki ve entelektüel mirası nasıl tanımladığını, herkesin anlayabileceği bir dille ve kapsamlı bir şekilde ele alalım. Giriş, maddi olmayan bir hazine Atatürk'ün geleceğe bıraktığı yol haritası. Mustafa Kemal Atatürk, yaşamının sonlarına doğru, Türk milletine ve özellikle gençliğe bırakacağı en değerli mirasın ne olduğu sorulduğunda veya bu konuyu kendisi değerlendirdiğinde, maddi varlıkları, şan ve şöhreti ya da kişisel anıları değil, çok daha derin ve kalıcı bir şeyi işaret etmiştir: benim Türk milleti için yapmak istediklerim ve başarmaya çalıştıklarım ortadadır. Benden sonra beni benimsemek isteyenler, bu temel eksen üzerinde akıl ve ilmin rehberliğini kabul ederlerse, manevi mirasçılarım olurlar. Bir bu düşüncesini daha da özelleştirerek, ben, manevi miras olarak hiçbir ayet, hiçbir dogma, hiçbir donmuş ve kalıplaşmış kural bırakmıyorum. Benim manevi mirasım ilim ve akıldır, iki şeklinde ifade etmiştir. Bu söz, sadece bir beyan olmanın ötesinde, Atatürk'ün gelecek nesiller için hayal ettiği ahlaki duruşun ve entelektüel kapasitenin bir manifestosudur. Peki, ilim ve akıl, mirası, nasıl bir ahlaki ve entelektüel gelecek tasavvurunu tanımlar? Bölüm bir, Manevi Miras, kavramı kalıpları aşan bir emanet. Atatürk'ün, manevi miras, vurgusu, son derece önemlidir. Maddi miraslar, para, mülk, zamanla tükenebilir, eskiyebilir veya anlamını yitirebilir. Ancak manevi miras, değerlerini, düşünce biçimlerini, idealleri ve ilkeleri içerir, bu da onu zamanın yıpratıcı etkisine karşı daha dirençli kılar. Donmuş kuralların reddi, Atatürk'ün, hiçbir ayet, hiçbir dogma, hiçbir donmuş ve kalıplaşmış kural bırakmıyorum, ifadesi, miras olarak statik, sorgulanamaz, zamanla işlevini yitirebilecek katı bir doktrin veya ideoloji bırakmadığını açıkça belirtir. Bu, onun düşünce sisteminin dinamik ve kendini yenileyebilen bir yapıda olmasını arzuladığını gösterir. Aktif katılım gerektiren bir miras, ilim ve akıl, mirası, pasif bir şekilde kabul edilip korunacak bir emanet değildir. Tam aksine, her neslin aktif bir şekilde kullanarak, sorgulayarak, eleştirerek ve geliştirerek sahip çıkması gereken canlı bir mirastır. Bu miras, düşünme, araştırma ve öğrenme eylemlerini zorunlu kılar. Zihinsel bağımsızlık vasiyeti, bu miras, bireylerin ve toplumun zihinsel bağımsızlığını hedefler. Başkalarının düşüncelerini, otoritelerin dayatmalarını veya geçmişin kalıplarını sorgusuz sualsiz kabul etmek yerine, kendi aklıyla ve bilimin ışığında doğruyu bulma çabasını öğütler. Bölüm iki, İlim, Bilgi, Bilim, Mirasın Entelektüel Temeli.
Atatürk'ün, ilimden kastı, sadece belirli bir bilim dalı veya ansiklopedik bilgi yığını değildir. Daha geniş anlamda, sistematik, yöntemli, kanıtlanabilir, eleştirel süzgeçten geçmiş ve sürekli gelişmeye açık olan her türlü bilgiyi ve bilimsel düşünce tarzını ifade eder. İlim, mirasının tanımladığı entelektüel duruş. Bilimsel dünya görüşü, olaylara ve olgulara bilimsel bir bakış açısıyla yaklaşmak, doğa ve toplum yasalarını bilimsel yöntemlerle anlamaya çalışmak. Bu, hurafelere, batıl inançlara ve temelsiz iddialara karşı bir duruştur. Sürekli öğrenme ve araştırma ihtiyacı, bilim sürekli gelişir ve değişir. Bu mirasa sahip çıkmak, ömür boyu öğrenmeyi, araştırmayı, yeni bilgilere açık olmayı ve kendini sürekli yenilemeyi gerektirir. Cehalet, bu mirasın en büyük düşmanıdır. Eleştirel ve sorgulayıcı yaklaşım, bilimsel bilgi, mutlak ve değişmez dogmalar içermez, her zaman sorgulanabilir, test edilebilir ve yanlışlanabilir. İlim, mirası, bilgiye karşı eleştirel bir tutum takınmayı, her şeyi olduğu gibi kabul etmemeyi öğütler. Evrensellik, bilim ve bilgi, milliyet, din veya ırk ayrımı gözetmeksizin tüm insanlığın ortak malıdır. Bu miras, dünyanın neresinde olursa olsun doğru ve faydalı bilgiyi almayı, öğrenmeyi ve kullanmayı teşvik eder. Bilginin pratik uygulaması, ilim, sadece teorik bir birikim değil, aynı zamanda hayatı iyileştirmek, sorunları çözmek ve toplumu ileriye taşımak için kullanılması gereken pratik bir araçtır. Fen, teknik bilimler, vurgusu da bunu gösterir. İlim, mirasının tanımladığı ahlaki duruş. Entelektüel dürüstlük, bilgiyi çarpıtmamak, kanıtlara saygı duymak, bilmediğini kabul etmek ve gerçeği arama çabasında samimi olmak. Cehaletle mücadele sorumluluğu, hem kendi cehaletiyle hem de toplumdaki cehaletle mücadele etme, bilgiyi yayma ve aydınlanmayı teşvik etme sorumluluğu. Bilgiyi insanlığın yararına kullanma, elde edilen bilgiyi ve bilimsel gelişmeleri, sadece kişisel çıkarlar için değil, toplumun ve insanlığın genel yararı için kullanma ahlakı. Yeniliğe açıklık ve değişim cesareti, bilimsel gelişmeler genellikle eski düşünce kalıplarının yıkılmasını gerektirir. Bu mirasa sahip çıkmak, yeniliğe açık olmayı ve değişimi kucaklama cesaretini de içerir. Bölüm üç, Akıl, Mirasın Yönlendirici Pusulası. Atatürk'ün, akıldan kastı, sadece zeka veya zihinsel kapasite değil, aynı zamanda mantıksal düşünme, eleştirel analiz yapma, doğru yargılara varma, sorun çözme ve özgür iradeyle karar verme yetisidir. Akıl, ilmin nasıl elde edileceğini, nasıl değerlendirileceğini ve nasıl kullanılacağını belirleyen temel araçtır. Akıl, mirasının tanımladığı entelektüel duruş. Bağımsız düşünme yeteneği, başkalarının etkisi altında kalmadan, kendi mantık süzgecinden geçirerek düşünceler oluşturabilme ve kararlar alabilme. Bu, sürü psikolojisi, ne karşı bir panzehirdir. Problem çözme becerisi, karşılaşılan sorunları mantıksal adımlarla analiz edebilme, farklı çözüm yolları üretebilme ve en uygun olanını seçebilme yeteneği.
Analitik ve sentetik düşünce, olayları ve olguları parçalarına ayırarak inceleyebilme, analiz ve bu parçalardan anlamlı bütünler oluşturabilme, sentez becerisi. Öngörü ve planlama, aklı kullanarak geleceği tahmin etmeye çalışma, olası senaryoları değerlendirme ve buna göre planlar yapabilme. Öz eleştiri yapabilme, kendi düşüncelerini, kararlarını ve eylemlerini de akıl süzgecinden geçirerek eleştirebilme ve hatalardan ders çıkarabilme olgunluğu. Akıl, mirasının tanımladığı ahlaki duruş. Ahlaki muhakeme yeteneği, doğru ile yanlışı, iyi ile kötüyü akıl yoluyla ayırt edebilme ve ahlaki kararlarını bu muhakemeye dayandırabilme. Bu, vicdanla birlikte çalışan bir akıldır. Sorumluluk alma, akıl, bireye seçim yapma özgürlüğü verir, ancak bu özgürlük aynı zamanda seçimlerinin sorumluluğunu üstlenmeyi de gerektirir. Akıl sahibi insan, eylemlerinden sorumludur. Fanatizmin ve aşırılığın reddi, akıl, genellikle dengeli, ölçülü ve makul olmayı gerektirir. Fanatizm, bağnazlık ve her türlü aşırılık, aklın devre dışı bırakılmasının bir sonucudur. Akıl mirası, bu tür saplantılara karşı bir güvencedir. Hoşgörü ve empati, farklı düşünceleri ve bakış açılarını akıl yoluyla anlamaya çalışmak, empati kurmak ve hoşgörülü olmak. Akılcı tartışma, farklılıkların bir çatışma unsuru değil, bir zenginlik kaynağı olmasını sağlayabilir. Adalet ve hakkaniyet, akıl, adaletin ve hakkaniyetin temelini oluşturur. Tarafsız bir şekilde olayları değerlendirmek ve adil kararlar vermek, aklın bir gereğidir. Bölüm dört, İlim ve Akılın Birlikteliği Dinamik Bir Miras. Atatürk'ün mirası, ilim ve akılın birbirinden ayrılamaz bir bütün oluşturduğunu vurgular. İlim, bilgi, akıl için işlenecek ham maddeyi sağlar. Akıl olmadan bilgi, sadece bir yığındır, işe yaramaz veya yanlış kullanılabilir. Akıl, bilginin nasıl elde edileceğini, doğruluğunun nasıl test edileceğini, farklı bilgiler arasında nasıl bağlantı kurulacağını ve bilginin hayata nasıl uygulanacağını belirleyen yöntemdir. Bilgi olmadan akıl, soyut kalır, somut sorunlara çözüm üretemez. Bu dinamik birliktelik, mirasın sürekli canlı kalmasını, kendini yenilemesini ve çağın gereklerine uyum sağlamasını mümkün kılar. Bu, Atatürk'ün neden donmuş ve kalıplaşmış kurallar bırakmadığını da açıklar. Çünkü her yeni nesil, kendi çağının ilim ve akıl birikimiyle sorunlara çözüm bulmalı, kendi yolunu çizmelidir. Bölüm beş, Bu mirasın ahlaki ve entelektüel sonuçları. Atatürk'ün ilim ve akıl mirası, gelecek nesillerden belirli bir ahlaki duruş ve entelektüel kapasite bekler. Ahlaki sonuçlar. Seküler ve rasyonel bir ahlak anlayışı, ahlaki değerlerin temelini dini dogmalardan ziyade, insan aklına, vicdanına, toplumsal faydaya ve evrensel insani değerlere dayandırmak. Entelektüel erdemlere sahip olmak, merak, öğrenme aşkı, eleştirel düşünme cesareti, entelektüel dürüstlük, alçakgönüllülük, bilmediğini kabul etme ve gerçeğe ulaşma azmi gibi erdemleri geliştirmek.
Sürekli iyileşme ve gelişme sorumluluğu, hem bireysel hem de toplumsal olarak sürekli daha iyiye, daha doğruya ve daha güzele ulaşma çabası içinde olmak. Durmak, geriye gitmektir, anlayışıyla hareket etmek. Milli sorumluluk ve kamu yararı, edinilen bilgi ve geliştirilen akıl gücünü, sadece kişisel başarı için değil, aynı zamanda milletin ve ülkenin kalkınması, refahı ve onuru için kullanma sorumluluğu. Fatalizmin, kaderciliğin reddi, insanın kendi kaderini akıl ve çaba ile şekillendirebileceğine inanmak, sorunlar karşısında pasif kalmak yerine aktif çözümler üretmek. Entelektüel sonuçlar. Bilimsel okuryazarlık ve yöntem bilinci, toplumun geniş kesimlerinin bilimin temel ilkelerini ve yöntemlerini anlaması, bilimsel gelişmeleri takip edebilmesi. Eleştirel düşünme yeteneğinin yaygınlaşması, vatandaşların kendilerine sunulan bilgileri, iddiaları ve politikaları sorgulayabilmesi, analiz edebilmesi ve bilinçli kararlar verebilmesi. Aydınlanmacı ve sorgulayıcı bir eğitim sistemi, ezbercilikten uzak, anlamaya, sorgulamaya, araştırmaya ve yaratıcılığa dayalı bir eğitim anlayışının benimsenmesi. Tevfik Fikret'in, fikri hür, irfanı hür, vicdanı hür nesiller, idealiyle örtüşür. Yenilikçilik, inovasyon ve sorun çözme kapasitesi, toplumun ve devletin karşılaştığı sorunlara akılcı, bilimsel ve yaratıcı çözümler üretebilme yeteneğinin geliştirilmesi. Dünyaya açıklık ve evrensel bilgiyle bütünleşme, ilim ve akıl, evrenseldir. Bu miras, Türk milletinin dünya ile entegre olmasını, evrensel bilgi birikiminden yararlanmasını ve ona katkıda bulunmasını teşvik eder. Sonuç, geleceğe yönelik bir çağrı ve bitmeyen bir yolculuk. Atatürk'ün, "Benim manevi mirasım ilim ve akıldır" sözü, Türk milletine ve özellikle genç nesillere bıraktığı en değerli ve en anlamlı vasiyettir. Bu miras, onlara donmuş dogmalar veya değişmez kurallar değil, sürekli sorgulayan, araştıran, öğrenen ve kendini yenileyen bir zihin yapısı ve ahlaki bir duruş hediye eder. Bu miras, ahlaki olarak dürüstlüğü, sorumluluğu, adaleti, hoşgörüyü ve kamu yararını gözetmeyi, entelektüel olarak ise bilimsel düşünceyi, eleştirel aklı, bağımsız yargıyı ve sürekli öğrenmeyi temel alır. Gelecek nesillerden beklenen, bu mirasa sahip çıkarak, her türlü bağnazlığa, cehalete ve akıl dışılığa karşı mücadele etmeleri, Türkiye Cumhuriyeti'ni, muasır medeniyet seviyesinin üzerine çıkarmak için akıl ve bilimin rehberliğinde durmaksızın çalışmalarıdır. Atatürk'ün bu sözü, bir bitiş noktasını değil, sürekli bir başlangıcı ve bitmeyen bir yolculuğu işaret eder. Aklın ve bilimin ışığında, daha aydınlık, daha adil ve daha müreffeh bir geleceğe doğru durmaksızın ilerleme yolculuğu. Bu, onun gelecek nesillere duyduğu derin güvenin ve onlara yüklediği yüce sorumluluğun en net ifadesidir.